Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Cemal Hoca. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Devamlı envanter yöntemini kullanan işletme daha önce altı bin lira karşılık ayırdığı on bin liralık ticari malın tamamını on iki bin lira artı yüzde on sekiz K D V'ye senet karşılığı satmıştır. Değeri düşen stoklarını ayrı bir hesapta takip eden işletmenin satış işlemine ilişkin olarak yapacağı muhasebe kaydında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar öncelikle bu işletme on bin liralık malına altı bin lira karşılık ayırdığında hangi kaydı yaptı? Önce onu göstereyim. Daha sonra da bu soruda istenen muhasebe kaydını sizlere göstereyim. Mallar değer düşüklüğüne uğradığında. Arkadaşlar bu durumda iki tane muhasebe kaydı yapılmaktadır. Birincisi ticari malların diğer stoklara atılması, ikincisi de karşılık ayrılmasına ilişkin kayıt. İlk kaydımda yüz elli yedi diğer stoklar hesabı borçlu, yüz elli üç ticari mallar hesabı alacaklı. Tutar ne kadar? Ticari malın tutarı yani maliyeti ne kadar? on bin lira. Peki ne kadar karşılık ayırmış? altı bin lira. Dolayısıyla altı yüz elli dört karşılık giderler hesabı borçlu, yüz elli sekiz stok değer düşüklüğü karşılığı hesabı alacaklı. Tutar ne kadar? altı bin, altı bin. Yani biz bu soruyu okuduğumuzda aslında işletmenin daha önceden bu kayıtları yaptığını aklımıza getirmemiz lazım. Şimdi soruda istenen kaydı yapıyorum arkadaşlar. Bu kaydı yaptıktan sonra işletme bu malları on iki bin lira artı yüzde on K D V'ye senet karşılığı satmıştır. Bilindiği üzere buradaki K D V oranı arkadaşlar e, tahmini verilen bir oran. Normalde ülkemizde uygulanan K D V oranları yüzde bir, yüzde sekiz, yüzde on sekiz. Burada hesaplama kolaylığı olsun diye yüzde on verilmiş. Malların satılması. Senet karşılığı sattığıma göre malları yüz yirmi bir alacak senetleri hesabı borçlu, altı yüz yurt içi satışlar hesabı alacaklı, üç yüz doksan bir hesaplanan K D V hesabı alacaklı.
Yurt içi satışlara ne kadar yazacağım? on iki bin lira. on iki bin liranın yüzde onu bin iki yüz lira yapar. Senedin tutarı da on üç bin iki yüz lira yapar. Şimdi işletme devamlı envanter yöntemini kullandığı için arkadaşlar satış kaydından sonra maliyet kaydı da yapmak zorundadır. Özellikle değer düşüklüğüne uğrayan malların satışında satışların maliyetine ilişkin kayıt arkadaşlar literatürde çok farklı yöntemlerle, tekniklerle ele alınmaktadır. Benim size önerdiğim kullanılması en kolay ve en geçerli yöntem şudur arkadaşlar. altı yüz yirmi bir satılan ticari mallar maliyeti hesabına borçlu diyeceksin. yüz elli sekiz numaralı hesabı kapatmak için yüz elli sekiz stok değer düşüklüğü karşılığı hesabı borçlu diyeceksin. yüz elli yediyi kapatmak için de yüz elli yedi diğer stoklar hesabı alacaklı diyeceksin. Tutarlara gelince arkadaşlar, bakın bu nokta çok önemli. yüz elli yediyi kapatabilmek için borcunda on bin olduğuna göre alacağına on bin lira yazacaksın. yüz elli sekiz stok değer düşüklüğü karşı hesabı altı bin lira alacaklı. Kapatmak için altı bin lira borçlu diyeceksin. altı yüz yirmi bire de borç tarafının toplamıyla alacak tarafının toplamının birbirine eşit olması gerektiği için Y M Y kaydında kaç yazman lazım? dört bin lira yazman lazım. Bu kaydı arkadaşlar böyle yapacağız. altı yüz yirmi bire yazdığım tutarı şöyle de hesaplayabilirim. Maliyet bedelinden, malın maliyetinden karşılık tutarını çıkartarak da yazabilirim. Malın maliyeti ne kadardı? on bin lira. Karşılık ne kadar ayırdım? altı bin lira. Malın net değeri ne kadar? dört bin lira. Malın net değerinde altı yüz yirmi bire doğrudan yazıyorum. Dolayısıyla yani bunu on iki bin değil de mesela sekiz bin liraya da satmış olsa maliyet kaydını böyle yapacaktım. yirmi bin liraya da satmış olsa maliyet kaydı kısmı değişmeyecekti arkadaşlar.